Herkese selamlar. Bugün Mercedes Vito aracımıza uyguladığımız sistemden bahsedeceğim size. Full otomatik döner koltuk mekanizmasını uyguladık. Koltuğumuz orta taraftan girip üzerindeki mekanizma sayesinde en arka tarafa kadar geçmektedir. Bu mekanizmanın çalışma prensibi aracın orta direğine monte ettiğimiz tuş sayesinde en arka taraftan orta tarafa gelmektedir. Bu koltuğun uygulanabildiği araçlar Volkswagen Caravelle, Fiat Ulysse, Hyundai Staria, bu tarz araçları rahatlıkla bu sistem ve altındaki sistem rahatlıkla uygulanabilmektedir. Koltuğun altındaki mekanizma kullanacak olan kişinin isteğine göre aracın orta tarafında veya arka tarafında dizilebildiği gibi orta taraftan ön tarafa monte edilebilmektedir. Bu onun konforu ve zevki açısından yapılabilmektedir. Aracın üzerinde bulunan döner koltuk mekanizması kullanacak olan bireyin yataktan kalktığı zaman tekrardan yatağa yatana kadar araç içinde, araç dışında rahatlıkla kullanabilmesini sağlamaktadır. Koltuğumuz dönme işlemini tamamladıktan sonra aşağı indiği zaman üzerinde bulunan joystick sayesinde akülü sandalye olarak kullanabiliyorsunuz. Üzerinde bulunan kemer sayesinde hem araç dışında hem araç içinde konforunuzu ve güvenliğinizi kaybetmeden gayet sağlıklı şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan araç içerisine oturtana kadar, kullanacak olan kişiye alışana kadar bir destek ile tekrardan yerine oturtturabilirsiniz. Tekrardan mekanizmamızı yukarı alırken tek tuş ile birlikte içeriye alabiliyoruz. Dıt sesini duyduktan sonra yanda bulunan tekerlekleri katlanacaktır içeri doğru. Bu sistem ile ilgili e, montaj yaptırmak isterseniz kullanacak olan bireyin kilosu, boyu, ayak numarası bizler için çok önemli. Aracın uyumluluğu, tavanı, tabanı, direk mesafesi, torpido mesafesi, binek araçlarda bizler için çok çok önemli. O yüzden ekrandan geçen numaradan bilgi alabilirsiniz.